Tripic'in ortası. Sekti savunmadan. Guilherme vurdu dışarıya. Çok sert Guilherme kaleyi yokladı. Novikova savunmanın arasına. Gol pozisyonu göğsüyle önüne indirmek istedi İbrahim, kaleci İrfan Can. Burekovic. Tripic bıraktı Halil. Sol kanatta yaptı ortasını. Ceza içine kafa ve gol! Göztepe 1-0 öne geçti. Ndiaye. Bir anda pozisyon buldu Halil. Yaptı ortayı, asist ondan. Novikovas süratli ceza alanı içine girdi. Novikovas pas verebilecek bir alanı arıyor. Sol ayak. Novikovas vurdu son anda kaleci İrfan Can. Şimdi Guilherme'nin koşu yoluna solda boşluk var. Tripic atsa tehlike. Tripic vurdu yerden, son anda Farnolle. Tripic. Farnolle gole izin vermiyor. Arturo Mina. Sağ kanada boşluk orada. Raşat Muhammed ceza alanı içinde. Raşat Muhammed penaltı dedi Cüneyt Çakır. Tereddüt etmedi, penaltıyı gösterdi. Arvydas Novikovas vurdu ve gol! Arvydas Novikovas ligdeki dördüncü golü penaltıdan. Bir birlik eşitlik var. Ceza alanı içinde Raşat Muhammed. Sekti savunmadan ceza alanı dışına çıktı top. Murat'tan orta, kavisli geldi. Sekti kafalardan. Gol pozisyonu, vuruş yan ağlarda kalıyor. Mina out'a gitti top. Mina. Burak. Sıyrıldı rakibinden, arkadan müdahale. Kart çıkacak. İlk sarı kart bu. Sadiku. Maçtaki ilk sarı kart. Kontrol Muhammed'den. Muhammed sıyrıldı. Muhammed vuruşunu yaptı. Gol pozisyonu Sadiku, İrfan Can. Sadiku gole çok yaklaşıyor. 90+2. Sadiku. Guilherme kavisli orta. Ceza alanı içine Mina vurdu kafayı. Sarı kart çıktı. Sadiku'nun sarı kartı var. Kırmızı kart çıkacak. Faul yapıyor rakibine, serbest vuruş Göztepe'nin. 10 kişi kaldı sahada Büyükşehir Belediye Erzurum. Sadiku 90+2, 90+4. İşaret geldi. Mossoro geldi, atladı topun üstünden. Guilherme vurdu, direkten döndü top. İkinci pozisyon Yalçın. Yine Farnolle.
Atak devam ediyor. Bir ortada. Kafa vuruşu dışarıya gitti. Mihojevic ve 90 dakika tamamlandı sevgili seyirciler.